Ben aslen Kazım Karabekirliyim. Burada Bucak'ta doğmuşum. Bunu bana annem söyler idi. Ben şimdi seksen sekiz yaşındayım. Ağaç insana muhtaç, insan da ağaca muhtaç ya. Bunlar olmazsa bu kainat olmaz ya. Kainat olmaz. İçeride kayıtlarım var. Ee, gelen emtihanın şekli neyse onunla oyarım, dörpülerim. Ee, arkadaşa da sorarım. Var mı beğenmediğin taraf diye uğraşır, elde teslim ederim. O benden memnun kaldı, ben de ondan memnun kalırım. Ben size bir şey tavsiye edeyim. Bir şeyin aslını öğrenmek isterseniz konuşurken gözünün bebeklerine bak, yalan söylediği, esas söylediği belli olur. Dargın ayrılmayalım diye koştum sana ben. Elimde kaldı yazık çiçeklerinle mendil.
Çiçeklerimle mendil. Elimde soldu yazık çiçeklerimle mendil. Çiçeklerimle mendil.
Bir ustam vardı. Benim de abim buraya gezmeye gelmiş. Kazım Karabekir'deki abim bana bir tokat attı. Tokat. Ağladım, ağladım, ağladım. Gözümün yaşını sildim. Geldim. Gene devam etti. Marangozluğu çok seviyorum ben. Hala da doyamadım. Rüyalarımda bile ya bir şey yaparım, ya bir senit yaparım, ya bir kaşık yaparım. Bunun ismine büyüklerimin şekli, ismi bilmeyenler, gençler bilmezler. Yaba. Yaba. Bunun vazifesi gelinini, torununu dışarıya toplardı. Derilen ekin şöyle yığılı olurdu, yığılı. Hadi ne durursunuz? Rüzgar çıktı. Böyle, böyle, böyle atardı. Buğday kabukları şu yana geçerdi. Buğday burada kalırdı. Çok tatlıydı yaşamak. Çok tatlıydı.